Merhabalar herkese, ben Nurgül Düzenli, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere 21-27 Şubat haftasının astrolojik geçişlerini bahsediyor olacağım. Güneş Balık burcuna geçti 18 Şubat tarihinde. Balık burcu arkadaşlarımın doğum günleri kutlu olsun. Güneş Balık transiti sürecinde bizler daha duygusal, empatik, yardımsever, yaratıcılığımızın yüksek olduğu etkilerle ilerleyeceğiz. Son 2 aydır Oğlak dönemi, Kova dönemi, Satürnyen etkileri bize verdiği için daha katı, kuralcı, bazen melankolik tavırlarla devam edildi. Şimdi ise artık daha yumuşak etkilerle ilerleyeceğiz. Çünkü balık dönemi Jüpiteryen bir dönemdir. Biraz daha iyimser, iyicil bir dönemdir ve yaratıcılığımızın arttığı bir dönemdir. Sanatsal etkinlikler açısından oldukça güzel faydalar sağlar. Aynı zamanda ruhani konular, ruhsal konular, inançlarla alakalı daha kendimizi duyarlı hissedeceğimiz, inançlara daha çok yöneleceğimiz bir süreç olacağını söyleyebilirim. Güneş balık transiti sürecinde en çok fayda görecek burçlar su elementi ve toprak elementi arkadaşlarımız. Yani bu demek oluyor ki aslında yengeç, akrep, balık ve aynı zamanda boğa, başak ve oğlak arkadaşlarımız Güneş balık transitinden fayda sağlayacak. Astrolojiyi bilen arkadaşlarımız ise eğer ki toprak ve su elementinde gezegenleriniz varsa oraya güneş balık üçgen veya sekstil açı yapacak. Bu da sizin o bölgelerden fayda göreceğinizi işaret etmekte. Güneş balık transiti döneminde tabii ki daha çok ruhumuzun sesini dinleyeceğiz. Mantıken değil, ruhsal olarak değerlendirmeler yapacağız. Biraz daha sevgi odaklı olacağız. Veya birlik bilinciyle hareket etme etkisi olacak. Tabii ki dönemin gölgeleri de var. Her burcun gölge özellikleri vardır arkadaşlar. Dönemin gölge özellikleri de biraz boş vermişlik gelebilir. Biraz hareketsizlik gelebilir. Biraz daha uyku hali olabilir. Diğer taraftan bağımlılıklara ilgi artabilir. İşte her bir şey daha fazla yapma hali olabilir. Alkol tüketimi artabilir. Çünkü dönemin içerisinde bazen sert açı aldığı dönemler oluyor, dolunaylar oluyor. Bunun artı eksileri bir arada deneyimliyoruz genel olarak. Ama bu dönemden en yüksek faydayı görmek istiyorsak maneviyata yönelmek iyi olacaktır. Varsa sanatsal özelliğiniz, yaratıcılığa odaklanmak iyi olacaktır. Şimdi bu haftanın özelliklerine baktığımızda arkadaşlar, haftanın başlangıcında pazartesi salı günü Ay Akrep Burcu'na transit ediyor. Hafta ortasında Ay Yay Burcu'na transit ediyor ve hafta sonunda da Ay Oğlak Burcu'na transit edecek. Genel olarak faydalı etkilerin olduğu bir süreçte olacağız arkadaşlar. Ve şöyle hemen açılarımıza baktığımızda 23 Şubat tarihinde Mars-Neptün 60'lık açısı var arkadaşlar. Bu ne demek?
Şimdi Mars Oğlak Burcu'nda transit ediyor. Venüs de Oğlak Burcu'nda transit ediyor. Bunlar Neptün'den güzel bir açı alacaklar. Hatta 23-24 Şubat tarihlerinde ortalama çarşamba, perşembeye kadar Neptün destekli olacak. Mars ve Venüs'ün bir arada ilerlemesi ilişkiler adına güzel etkileri sunmakta. Bazıları için bir savaş etkisi veya bir tartışma etkisi yaratsa da bu hafta Neptün'ün güzel uyumuyla birlikte aşktan bahsedebiliriz. Ama mantığımız da var. Çünkü Oğlak döneminden de bahsediyoruz. Mantıklı da hareket edeceğiz. İş girişimleri açısından haftanın ilk günleri oldukça verimli, güzel etkiler var. Ne istediğini bilen, planları olan kişiler için ilerleme sağlanacağı durumlar var. Yaratıcılık içinde güzel etkiler var. Şifalanma adına güzel etkiler var. Çünkü Güneş Balık döneminde aynı zamanda kendi maneviyatımızla hem kendimize hem çevremize faydaların olacağı etkiler var. Tabii bu dönemin etkilerinde böyle bağışıklık sistemine iyi bakmak gerekiyor arkadaşlar. Genel olarak dikkat etmek gerekiyor, kontrollü olmak gerekiyor. Balık döneminde biraz daha bağışıklık zayıflayabiliyor. Bazen de unutkanlıklar olabiliyor. Ama önümüzdeki haftanın genel etkilerinde Mars ve Venüs'ün Neptün'den güzel bir açı alması gayet faydalı etkileri karşımıza getirmekte. Bunun yanı sıra haftanın ikinci yarısında Merkür-Uranüs kare açısı var. Bu önemli arkadaşlar. Merkür-Uranüs kare açısı. Uranüs Boğa burcunda biliyorsunuz. Merkür Kova burcunda transit ediyor. Bu ikisinin kare açıyla bağlanması demek aslında iletişimde bir problemin olduğunu, ani olabilecek iletişim problemlerine, bu iletişimin içerisinde teknolojik aletler de giriyor. Yani teknolojik aletler sorun çıkartabilir, sosyal medya ile ilgili güvenlikle alakalı sorunlar olabilir, sinirsel gerilim artar, zihinsel huzursuzluk artabilir. Çünkü Merkür-Uranüs karesi 11 derece ile etkileyecek arkadaşlar. 11 derecede etkilenecek olması demek sabit burçlar bu alandan daha çok etki alacak. Yani sabit burçlar dediğimiz arkadaşlarımız Boğa, Kova ve Aslan, Akrep arkadaşlarımız bu Merkür Uranüs karesinden 11 derece civarında olanlar daha yoğun etki alacaklar. Ne zaman alacaklar? Perşembe demeyelim de Perşembe de etki var. Cuma daha yoğun, Cuma, cumartesi daha yoğun iletişim problemleri olabilir. Yani önemli iş girişimleriniz var ise eğer ki haftanın ilk günlerinde tamamlamanız bu anlamda çok daha iyi olacaktır. Ve özellikle şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Bir yeni ay etkimiz olacak ama sonraki hafta olacak. Yani 2 Mart tarihinde Balık burcunda bir yeni ay olacak. Yani aslında bizler eğer ki bir iş girişimi yapacaksak ve bekleme potansiyelimiz varsa 2 Mart Balık yeni ayından sonra oldukça güzel etkiler var. Benim de 9 Mart tarihinde astroloji ileri seviye eğitimim başlıyor. Bu eğitimde siz de benimle bir arada yer almak istiyorsanız iletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım tekrardan neleri anlatalım başka diye burçlara geçmeden önce şöyle bir değerlendirmelerimize bakıyoruz. Bu arada arkadaşlar Haftanın ilk günlerinde Güneş Fomalhaut sabit yıldızıyla kavuşumda olacağını görmekteyim. Fomalhaut çok güzel ruhsallık veriyor. Yani biraz önce anlattıklarımın genel olarak ruhani olarak dilemek, istemek, niyet çalışmaları açısından oldukça iyi etkilerde olacak. Haftanın ilk günlerinde biraz daha maneviyata yönelip ne istediğimize odaklanmak bazı kapıların açılabilmesine, dileklerin yerine gelmesiyle alakalı da potansiyeller verebilir. O yüzden haftanın ilk günleri böyle değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi burçlar olarak değerlendirmeye geçiş yapalım. Hemen dosyalarımdan şu şekilde. Okey. Şimdi arkadaşlar ilk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. Şimdi Koç arkadaşlarım için Güneş balık transiti ne demek? Önce bunu anlatmak istiyorum. Koçların 12. evinden transit edecek Güneş balık. Demek oluyor ki koçlar için içe yöneldikleri, inzivaya geçtikleri, geri planda kalmak istedikleri veya sessizleştikleri bir dönem olacak önümüzdeki bir aylık dönem. Rüyalarda artışlar olacak, biraz daha duygusal olacaklar. Baba veya erkeklerle alakalı, otoriteyle alakalı içine attıkları konular olabilir. Bu süreç zorlu bir süreç değil ama önümüzdeki bir ay boyunca koçların sağlığına iyi bakmalarını öneriyorum. Bunun yanı sıra bir proje için çalışabilirler. Geri planda bir şeyin hazırlığını yapabilirler. Bu iyi kullanımı olmaktadır. Evet. Aynı zamanda Mars ve Venüs'ün Oğlak Burcu'na transiti devam etmekte. Aile ile alakalı konular, aile olmak, işle alakalı konular, bunlarla alakalı bir takım gündemler devam ediyor. Bu haftada iş girişimlerinizden fayda görebilirsiniz. İş için faydalar olabilir. Ancak hafta sonuna doğru maddi konularla alakalı beklenmedik böyle bir harcama olabilir veya dürtüsel bir alışveriş yapma potansiyeliniz olabilir. Bu anlamda dikkatli olursanız yönetilebilir durumda olacaktır. Ve aynı zamanda hafta sonuna doğru ikili ilişkilerde, arkadaş ilişkilerinde problem olabilir. Aman dikkat diyoruz. Evet. Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi boğa arkadaşlarım için güneşin balık burcuna transit edeceği dönem sosyalleşiyorsunuz. Dışa dönük oluyorsunuz, arkadaşlarınızın desteğini alıyorsunuz ve gruplar içerisinde parlıyorsunuz. Yani böyle biraz da duygusal bağ kurarak ilerliyorsunuz. Güneş balık dönemi size güzel bir açı yapıyor. Yani biraz daha böyle esnek bir şekilde hareket edeceksiniz. Diğer taraftan uzaklar, şehir dışı, seyahatler, eğitim, öğretim, bunlarla alakalı veya sosyal medya ile alakalı son aylarda uğraştığınız konularda güzel faydalar olmaya devam ediyor. Hatta bazılarınız bu konuda bir takım şeylerle uğraştıysa artık kafanızda bir mantık kuruyorsunuz. Bu işte eğitimle ilgili olabilir dediğim gibi, yolculuklarla ilgili olabilir, şehir dışı ile ilgili bir işle ilgili olabilir.
Yurt dışı ile ilgili olabilir. Bunlarla alakalı artık yapılanacağınız, ilerleyeceğiniz bir süreçte olacaksınız. Ben bu arkadaşlarıma tavsiyem hafta sonuna doğru iş ilişkilerinde problem olabilir, iletişim problemleri olabilir, evraklarla ilgili problemler olabilir, teknolojik aletlerle ilgili olabilir. Biraz dikkatli olmak lazım, yedeklemeler yapmak lazım. İletişim problemlerine karşı dikkatli olmak bu anlamda iyi olacaktır sevgili boğa arkadaşlarım. Evet, sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Şimdi ikizler arkadaşlarım için Güneş balık transiti 10. evlerinden geçecek. Yani bu kariyerde parlayacağınızı, toplumsal statünüzün yükseleceğini göstermekte sevgili ikizler arkadaşlarım. Yani işiniz ve kariyerinize değer görmeye başlıyorsunuz. Biraz duygusal yaklaşmadan, biraz daha olaylara mantıklı yaklaşarak ilerlerseniz çok daha fayda görürsünüz veya kararsızlıkları biraz kenarda bırakmak gerekiyor. Bu dönem isteklerin peşinden gidin. Özellikle ikizlere şunu da söylemek istiyorum. 2 Mart'taki balık yeni ay ile birlikte işinizle ilgili güzel fırsatlar olabilir. O yüzden kariyerle ilgili oyalanmayın. Tabii buradan zaten Jüpiter desteği de var arkadaşlar. Jüpiter de buradan geçiyor. Ama Jüpiter'in desteğini alabilmek için kararsızlıklardan dediğim gibi uzak kalabilmek gerekiyor. Şimdi bu hafta Mars Venüs Oğlak Burcu'na transiti devam etmekte. Kariyerden bir desteklenmeniz var ve para konularından desteklenmeniz var. Başkasından alacağınız krediler, nafakalar, miraslar, bunlarla alakalı bir fırsatınız var. Beklediğiniz paraları alabilirsiniz veya para görüşmelerinizi yapabilirsiniz. İkizler arkadaşlarım için hafta sonuna doğru biraz dengesizlikler olabilir, iletişim sorunu olabilir. Bazı şeyler istediğiniz gibi gitmeyebilir. Bir takım arkadaşlarla problemler, arkadaş ilişkileriyle ilgili problemler olabilir. Bu anlamda zihinsel huzursuzluklar da gündeme gelebilir. Haftanın ilk yarısını genel olarak değerlendirmek çok daha yerinde olacaktır. Seyahatler, yurt dışı ile alakalı gündemleriniz olursa evraklarınızı iyi kontrol edin. Özellikle önümüzdeki hafta sonuna doğru. Diğer taraftan kargolarla ilgili böyle karışıklıklar falan olabilir. Evraklarla ilgili karışıklıklar olabilir. Ama dediğim gibi çok bilinçli, kontrollü olursak, hatalara karşı önlem odaklı olursak bu etkilerden de zarar görmüyoruz arkadaşlar. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeç arkadaşlarım için Güneş balık transiti 9. evden geçiyor. Şahane. Size güzel bir üçgen açı yapacak. Yani böyle uzaklar, yurt dışı, hukuksal konular, akademik konular fayda göreceksiniz. Uzaktaki akrabalarınız buradan faydalar göreceksiniz. Seyahatler artıyor. Çok daha dışa dönük olacaksınız. Seyahat etmeyenler açısından daha çok sosyal medya ile ilgilenebilirsiniz. Uzaktan eğitimler alabilirsiniz. Burayı değerlendirmek gerekiyor sevgili yengeç arkadaşlar. Buradan bir fırsat var. Buradan bir şans var size. Çünkü Jüpiter de burada olduğu için ve burada güzel de bir yeni ay olacak. Onu da sonraki videomda anlatacağım sonraki hafta. Burayı değerlendirmek gerekiyor. Zaten siz ikili ilişkilerle alakalı, Son aylarda yaşadığınız problemler, evlilikle ilgili yaşadığınız problemler artık şekillenmeye başlıyor. Bu hafta haftanın ilk yarısında ilişkilerden, evlilikten, ortaklı işlerden, danışmanlıklardan fayda göreceksiniz. Ne istediğinizi bileceksiniz ve cesaretiniz artacak. Eşin desteğini de alabilirsiniz. Tabii çok köklü bir sorununuz varsa burada bunu çözmek için de harekete geçebilirsiniz. Yani bazen bir şey bitirmek de başarıdır. Eğer yani böyle bir sorun içerisindeyseniz bunu da bitirmek için de fırsatlar da bulabilirsiniz. Genel olarak ilerleme, yapılanma fırsatının olduğu etkiler var. Lakin hafta sonuna doğru Cuma günü, cumartesi günü falan böyle bir Merkür-Uranüs karesi var. Burası biraz dengeleri karıştırıyor. Burası iletişim sorunları getirebiliyor. Maddi konularla alakalı beklenmedik harcamalar olabilir veya plansız bir harcama, dürtüsel bir harcama yapabilirsiniz. Buna dikkatli olmak iyi olacaktır. Psikolojik olarak da biraz daha eskiden gelen bir konuda huzursuzluklar da yaşayabilirsiniz. Ama genel olarak haftanın ortasına kadar gayet verimli etkiler var. Yeni başlangıçlar için destekleniyorsunuz sevgili yengeç arkadaşlarım. Lütfen duygusal yaklaşmayın. Geçmişin sizi yoran taraflarından çıkıp geleceğin hedeflerine, planlarına odaklanın. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Şimdi aslan arkadaşlarım için Güneş balık transiti 8. ev transiti. Bu demek oluyor ki aslında sizin için paranın öncelikli olacağı bir süreç başlıyor. Eşin parası geliri artabilir. Eşin parası ile ilgili konularla ilgilenebilirsiniz. Ortaklı işlerle alakalı gelir artışınız olabilir. Krediler, sigortalar, vergiler, miras, nafaka bu konularla alakalı gündeminizle ilgilenebilirsiniz ve özellikle Mart'ın ilk haftasında bunlarla ilgili yenilenmeler de olabilir tabii ki aslanlar için. Diğer taraftan sağlıkla alakalı gündeminiz varsa bunlara özel bir ilgi gösterebilirsiniz. Böyle biraz daha yapılandırıcı, güzellik, estetik, buna benzer ameliyatlar gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Diğer taraftan psikolojik olarak sizi yoran konularda kontrolü bırakabilirsiniz. Biraz daha rahat olabilirsiniz. Endişeyi bırakıp akışına bırakmayı da deneyimleyebilirsiniz sevgili aslan arkadaşlarım. Şimdi aslında zaten sizin bu Mars, Venüs, Oğlak Burcu'nun sizin sağlık alanınızdan transit ediyor. Bazı aslanlar için estetikler için falan güzel etkiler var. Mart'ın ilk haftalarında yaptırabilirsiniz sevgili aslan arkadaşlarım. Sağlıkla alakalı bir gündeminiz varsa yapılanmaya gidebilirsiniz. Bununla alakalı yeni tedavi yöntemlerine başlayabilirsiniz. İş arkadaşlarınızın desteğini alabilirsiniz. Onlar tarafından biraz daha ön plana çıkartabilirsiniz. Diğer taraftan hafta sonuna doğru iletişim problemleriniz var. Bu sizi yorabilir. Cuma, cumartesi günü Merkür-Uranüs karesi sizleri biraz daha geri çekebilir. Yorabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Ego problemleri olabilir.
Ortaklı işlerle, aileyle ilgili, karşınızdaki kişilerle alakalı iletişimsizlikler olabilir veya teknik, teknolojik sorunlar da gündeme gelebilir. Önlem odaklı olmak fayda sağlar. Gökyüzünün gezegen geçişlerini bilinçli olursak, kontrollü davranırsak sert etkilerden çok az etkiyle çıkarız veya etkilenmeyiz. Bilinçli olmak bu anlamda fayda sağlayacaktır. Evet, sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Sevgili Başak arkadaşlarım, Güneşin Balık burcuna transit edeceği bu dönem sizin için evlilik ilişkileriyle alakalı olarak böyle bir parlama döneminiz var. Eşinizle daha çok ilgileneceksiniz. Ortağınızla daha çok ilgileneceksiniz. Etrafınızdaki kişilerin desteğini almaya başlayacaksınız. Ve şans etkisinin olacağı bir süreç olacak. Sizin özellikle Mart'ın ilk haftaları böyle burada güzel bir yeni ay falan var. Destekleriniz başlıyor, destekleriniz geliyor. Başak arkadaşlarım, bu dönemin size mesajı: kaygı, endişe, aşırı analizi bırakıyoruz. Çünkü aşırı analiz sağlıklı olmayabilir. Bu dönem, bu ay sizin için biraz daha duygulara odaklanma, akışına bırakma, evlilikle ilgili yeni bir yenilik başlatma veya ilişkilerle ilgili, işle ilgili yeni bir yenilik başlatma süreci olabilir sizin için. Diğer taraftan aşkla ilgili güzel gelişmeleriniz var sevgili Başaklar. Böyle Mars, Venüs sizin aşk alanınızda ilerliyor. Aşktan destekler var. Yaşam enerjiniz artıyor. Daha dışa dönük olmaya başlıyorsunuz. Daha eğlenceli bir dönemde olacaksınız ve partneriniz tarafından destekler göreceksiniz. Veya evli olanlar ve çocukları olanlar açısından çocuklarla alakalı konularda takıldığınız, sorun yaşadığınız konularda artık daha ilerlemeye başlayacaksınız. Hobilerinize yönelebilirsiniz. Yaratıcılığınızın artacağı bir süreçte veya sahneyle alakalı, ön planda olmayla alakalı gündemleriniz varsa bunları da yerine getirebilirsiniz. Diğer taraftan hafta sonuna doğru sağlıkla alakalı dikkatli olmak gerekiyor. Günlük rutinlerinizde bir şeyler istediğiniz gibi gitmeyebilir, iletişim sorunları olabilir, teknik, teknolojik sorunlar, trafik sorunları, bunlarla alakalı konular olabilir. Yine dediğim gibi önlem odaklı olmak iyi olacaktır. Cuma, cumartesi günü özellikle Merkür-Uranüs karesi sizin hem iletişim, iş hayatınızla alakalı biraz daha fikir ayrılıklarının olabileceğini de işaret etmekte. Böyle çok fevri çıkışlar yapmamak iyi olacaktır. Zaten Başaklar da çok fevri çıkışlar yapan bir burç değildir genel olarak. Zaten önlem odaklı hareket ederler. Bu anlamda hafta genelinde güzel etkiler var diyebilirim. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Naif terazi burçları diyoruz. Evet, Güneş Balık burcunda geçiyor ve sizin günlük rutinleriniz hızlanıyor. Ne demek bu arkadaşlar günlük rutinleriniz? İş hayatınız, günlük rutinleriniz, hizmet ettiğiniz sorumluluklar hızlanıyor.
Gün içerisinde birçok işi halledebilirsiniz. Sağlıkla alakalı konularla ilgilenebilirsiniz. Güzellik, estetikle ilgilenebilirsiniz. Ve aynı zamanda Venüs ve Mars Oğlak Burcu'na transit ettiği için ve sizin aile alanınızda transit ettiği için aile sağlığıyla ilgilenebilirsiniz bu anlamda. Evinizi güzelleştirmek adına yeni adımlar atabilirsiniz haftanın ortasında. Çevrenizin desteğini alabilirsiniz. İş hayatınızın desteğini alabilirsiniz. Aile desteğini de yine alabilirsiniz. Diğer taraftan baktığımızda Merkür'ün Uranüs'le bir karesi var hafta sonu. Bu sizi normal etkileyecek aslında baktığımızda. Biraz daha aşk hayatı ile ilgili iletişim problemleri olabilir. Çocuklarla alakalı böyle ufak tefek problemler olabilir. Zihinsel huzursuzluk olabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir Merkür-Uranüs karesiyle birlikte. Ama hafta genelinde dediğim gibi odağınızda çok fazla iş çalışma koşulları var. Hizmet ettiğiniz alanlar var. Aile, aile sağlığı, kendi sağlığınız var. Hafta ortasında önemli iş girişimleri açısından destekleriniz var. Hafta sonuna doğru iletişime daha dikkatli olmak gerekiyor. Tabii sizler zaten dikkatli bir burçsunuz iletişimde. Terazi biraz daha çok ağzına geleni direkt sayan bir burç değil zaten. Ama burada Merkür-Uranüs karesiyle birlikte böyle dürtüsel hareket edebilirsiniz hafta sonu. Buna da dikkat diyoruz. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi akrep arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda Güneş balık burcundaki transit etmesi onların yaşam enerjisini yukarıya çıkartacak. Biraz daha o hayata kurallarla yaklaşan kısmında biraz daha naif yaklaşmaya başlayacaklar. Çünkü duygusal bir burç akrepte, Güneşin de balık burcuna transit edeceği bu dönem yaşam enerjiniz artıyor. Aşk hayatınıza hareketlilik geliyor. Yani bir partneriniz yoksa bu dönem tanışmalar gerçekleşme fırsatı olabilir. Yaratıcılığınız artabilir, sanatsal faaliyetlerle ilgilenebilirsiniz. Sahne çalışmalarınız, ön planda çalışmalarınız varsa daha çok fayda görebilirsiniz. Aynı zamanda akrepler için şöyle de bir etki var. Çocuk sahibi olmakla alakalı gündeminiz varsa bu ay bu anlamda faydalı fırsatlar olabilir. Özellikle Mart'ın ilk haftasında hem aşk adına, çocuklar adına, yaratıcılık adına güzel fırsatlar var. Onu da bir sonraki videomda zaten çok daha detaylı anlatacağım. Diğer taraftan baktığımızda eğitim, öğretim, iletişimden fayda ve fırsatlarınız var. Çünkü Mars ve Venüs Oğlak Burcu'nda 3. evinizden geçiyor. Son aylarda eğer ki bir takım sıkıntılarla uğraştıysanız aile, akraba, eğitim, öğretim bunlarla alakalı sorunlu kısımla uğraştıysanız artık bunu yapılandırmaya başlıyorsunuz. Biraz daha ilerleme noktasına geliyorsunuz. Yeni bir eğitimde alabilirsiniz. Diğer taraftan hafta sonuna doğru dengeler değişiyor. Merkür-Uranüs karesi var. Özellikle 11 derece civarındaysanız Merkür-Uranüs karesi sizde olacak. Sinirsel gerilim olabilir. Kiminle olabilir bu sinirsel gerilim? Danışmanlıklar, arkadaşlıklar, yani karşımızdaki kişilerle alakalı biraz daha evlilik, ortaklı işlerle alakalı fikir ayrılıkları olabilir. Diğer taraftan baktığımızda aileyle ilgili de dediğim gibi olabilir. Ev sorunları, evde teknolojik sorunlar da gündeme gelebilir. Bilinçli olmak fark yaratır. Bilinçli olduğumuz takdirde sistemi yönetebiliyoruz. Bu anlamda Daha tedbirli davranmak gerekiyor. Cuma, cumartesi günü zaten Uranüs sizi genel olarak çok değişimlerden geçiriyor. Yani akrep arkadaşlarımın danışmanlık almasını her zaman için öneriyorum. Hayatınız değişiyor. Tutulmalar da sizde zaten. Ama bu dönem destekleniyorsunuz. Önümüzdeki hafta sizin için destekler var. Evet. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Evet yay arkadaşlarım, sizin için gündemde ne var diye baktığımızda güneşin balık burcuna transit edeceği bu dönem daha içe dönük olacaksınız. Aileye dönük olacaksınız. Dördüncü evinizden güneş geçecek. Yani aslında bu durum sizi biraz daha subjektif olacağınız süreçleri açığa çıkartmakta. Nedir bu süreç diye baktığımızda ailenizle, aile sorumluluklarınızla daha çok ilgilenebilirsiniz. Anne babanızla ilgilenebilirsiniz. Ev gayrimenkul konularıyla ilgilenebilirsiniz. Yer değişimleriyle alakalı odağınız olabilir. Aile geçmişi, atalarla alakalı konularla da yine ilgilenebilirsiniz. Diğer taraftan gelir artışınız başlıyor. Aslında son dönemde gelir artışınız zaten vardı. Son aylarda gelir artışınız vardı ama işle ilgili iniş çıkış yaşayan arkadaşlar varsa bu dönem, bu hafta hem zam almak, yeni başlangıçlar yapmak için, gelir artışı için çok güzel etkiler var. Maddi olarak ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Diğer taraftan hafta sonuna doğru İletişim sorunları olabilir burada. Kimlerle alakalı? Arkadaşlıklar, kardeşlerle alakalı, eğitim öğretimle alakalı, teknolojiyle alakalı iletişim sorunları olabilir. Merkür-Uranüs karesi sizi bu anlamda etkileyecek. Biraz daha temkinli olmak gerekiyor. İletişimi yönetebilmek gerekiyor. Fevri çıkışlar yapmamak gerekiyor. Ama önümüzdeki haftaya genel olarak iş kariyer anlamında güzel fırsatları olacağını söyleyebilirim. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlak arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda Güneş'in Balık burcuna transit edeceği bu dönem. Yakın çevre ilişkileri çok daha verimli olacak. İşte 3. ev konsepti. Arkadaşlar, kankalar, dostlar, komşular, en yakın akrabalarım, daha bir arada olacağımız, onlarla daha çok vakit geçireceğimiz bir süreç olacak. Yazışmalar, konuşmalar, anlaşmalar, eğitimler alınabilir oğlaklar için ve yolculuklar, seyahatler başlayabilir. Daha hareketli olabilirsiniz. Hani bu dönemde zihinsel aktiviteleriniz ne istediğini bilen bir şekilde olacak. Daha bilinçli hareket edeceksiniz. Zaten Venüs Mars sizin burcunuzda transit etmekte. Son aylarda bir konuyla ilgilendiğinizi görmekteyiz burada. Bazılarınızı geriye çekti bazı koşullar. Biraz sorguladınız, biraz tedirgin oldunuz veya içe döndünüz, inzivaya geçmiştiniz. Şimdi hareket zamanı. Çok hareketlisiniz sevgili Oğlak arkadaşlarım. Ve hafta ortasına kadar, özellikle Perşembeye kadar falan çok güzel faydalı etkileriniz var. İlerleme dönemindesiniz. Yeni görüşmeler, anlaşmalar, sözleşmeler yapılabilir. Yeni iş girişimleri açısından faydalı etkiler var. Diğer taraftan hafta sonuna doğru, daha doğrusu Cuma, Cumartesi, Pazar, Merkür-Uranüs karesi İş girişimleriyle alakalı biraz problemler çıkartabilir. Para harcama artışı olabilir veya çok plansız bir şey alım yapabilirsiniz, sonra pişman olabilirsiniz. Hafta sonu dürtüsel olarak para harcamamaya dikkat edin. Teknik, teknolojik problemler olabilir. Böyle arabayla ilgili biraz giderler oluşabilir. Bunlara dikkat etmek çok daha iyi olacaktır. Bilinçli olmak fark yaratır. Bunları duyuyorsanız bu astrolojik etkilerden daha az etki alabilirsiniz. Çünkü önlem odaklı olabilirsiniz. Evet, sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Şimdi Kova arkadaşlarım için gündemde ne var? Para. Maddi konular odağında, iş konuları odağında. Önümüzdeki bir ay boyunca para konularında gelişmeleriniz olacak. Gelir artışınız olabilir. Harcamalar da olabilir. Ama hani bu dönemde özellikle Mart'ta güzel bir yeni ay var. İşle ilgili yeni güzel gelişmelerin olacağı bir süreci işaret etmekte. Biraz daha İşinizde geliriniz artarken tabii ki bazı konularda sıkışıklığınız devam ediyor. Kafanızdaki tedirginlikler devam ediyor. Özgürlüğünüzün kısıtlandığını hissediyorsunuz. Bir taraftan sorumluluk alıyorsunuz. Bunların hepsi devam ediyor. Ama bu dönemin gündeminde para var, iş var. Lütfen bu konuda ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Bu dönemden buna göre en yüksek faydayla geçirmeniz çok daha iyi olacaktır. Diğer taraftan Venüs Mars 12. evinizde. Bir taraftan içten içe bir şeylere kızıyorsunuz. İlişkilerle alakalı bir şeyleri halletmeye çalışıyorsunuz. Geri planda görüşmeler yapıyorsunuz. Parayla ilgili bir hesaplarınız da olabilir veya aileyle ilgili, işle ilgili hesaplar da olabilir. Bunları biraz daha geri planda bir şeyin hazırlığı gibi değerlendiriyor olabilirsiniz. Kova arkadaşlarım, Merkür sizin burcunuzda transit ediyor. Bu sizin iletişim trafiğinizin arttığını gösteriyor ama Cuma cumartesi günü Merkür Uranüs karesi var. Böyle bir elektrikli olabilirsiniz, böyle bir tepkisel olabilirsiniz. İsyan modunda olabilirsiniz. Teknolojik sorunlar olabilir. Buna dikkat etmek iyi olacaktır. Topraklanın. Kova arkadaşlarım, çok elektrikli olduğunuzda topraklanmanız çok daha iyi olacaktır. Hızlı bir şeyi bitirebilir veya başlayabilirsiniz. Yani ani bir karar var Cuma cumartesi günü. Radikal durumlar var. Parayla alakalı, giderlerle alakalı beklenmedik durumlar oluşabilir. Bu anlamda önlem odaklı siz de olursanız çok daha iyi olacaktır. Ve son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Sizin döneminiz sevgili balık arkadaşlarım. Doğum gününüz kutlu olsun. Bu dönem hepimiz balık gibi olacağız tabii ki. Hepimiz duygusal olacağız ama siz daha duygusal olacaksınız. Peki, Güneşin sizin burcunuza transit ettiği bu dönem otoritenizi ortaya koyabileceksiniz. Ben buradayım diyeceksiniz. Daha çok parlayacak, ışıldayacaksınız. Kendinize güvenin. Tedirginlikler yaratmayın. Özellikle böyle Mart'ta güzel bir yeni ay var ilk haftasında. Sizin burcunuza bir yeni ay olacak ve artık yürümeye, ilerlemeye, devam etmeye başlayacaksınız. Lütfen iç dünyanızda sizi yoran o bir Satürn var.
Kurallar koymak isteyen, o Satürn'ün kurallar koymak isteyen tarafından biraz özgürleşin, akışına bırakın sistemi. Kontrolcülüğü bırakın. Balıklar kontrolcü bir burç değildir aslında. Ama son dönemin etkileri, son yılların etkileri biraz onları kontrolcü yaptı. Evet, Venüs Mars 11. evinizden transit ediyor. Son aylarda sosyalleşmeleriniz arttı veya bazılarınız arkadaş gruplarıyla sorunlar yaşamış olabilir. Aşk hayatıyla ilgili sorunlar yaşamış olabilir. Şimdi bu düzen değişti. Arkadaşların desteğini alıyorsunuz. Sosyalsiniz, dışa dönüksünüz. Gruplarla alakalı çalışmalar yapabilirsiniz. Ancak hafta sonuna doğru birazcık böyle sinirsel gerilimler olabilir. İç dünyanıza birine kızabilirsiniz. Geri planda iletişim problemleri olabilir. Zihinsel huzursuzluk olabilir. Cuma, cumartesi günü buna dikkat etmek gerekiyor sevgili balık arkadaşları. Onun haricinde ilerleme dönemi başladı. Lütfen geriye çeken koşullara çok takılmadan ilerlemeye başlayın. Ne istediğinize karar verin. Hedeflerinizi belirleyin. Çünkü Jüpiter de sizin burcunuzda. Hani Jüpiter'den fayda görmek istiyorsak 12 yılda bir gelen bir şans bu. Jüpiter balık transitinden de fayda görmek istiyorsak oyalanmayalım. Çünkü oyalandığımızda etkiler geçebiliyor. Biz ne kadar alabiliyorsak sistem bize veriyor. Almayı bilmek çok kıymetli. Tüm burçlar için diyorum. Almayı bilebilmek çok kıymetli arkadaşlar. Bekleme enerjisi birçok nasibi kaçırabileceğimizi söyleyebilir. Evet, 12 burcumuzu tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Balık yeni ayını anlatacağım onda da. Çok keyifle anlatacağımı düşünüyorum balık yeni ayını. Çünkü ben seviyorum Jüpiteryen dönemleri. Güzel şeyleri anlatmayı seviyorum. Kötü etkileri anlatmayı da sevmiyorum ama anlatıyoruz tabii ki. Umuyorum ki önümüzdeki hafta hepiniz için manevi olarak huzur bulacağınız, iş konularında ilerleme sağlayacağınız bir süreç olur. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.